Bademli Köyü'ndeyiz, Dikili'de. Dün gece konakladık Garden Suite Hotel'de. Bakın çok güzel bir yer. Zaten onu ayrıca size göstereceğiz. Şimdi nereye gidiyoruz canım?
Şimdi köy merkezine mi gidelim?
Hı.
Oradan bir sahile yürürüz.
Evet.
Bir su alırız.
Buranın nesi meşhurmuş?
Koruk suyu meşhur.
Evet, biz de birçok YouTuber bahsediyor.
Aha.
Koruk suyundan gördük.
Herkes bahsettiği. <laughs>
Böyle nazar boncuklarıyla süslenmiş kafelerde.
Evet, aynen öyle.
Şimdi oraya gidiyoruz. Hadi bakalım tadalım hep beraber.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi biz sahile doğru yürüyoruz. Dağları görüyorsunuz. Çok güzel bir koku var Hasan. Ne kokusu bu?
Nesli'cim, bu kokuyu çocukluğumda rahmetli anneannem ve babaannemle Şifne, Çeşme'ye gittiğimizde duyardım. Kekik kokuları bunlar. Dağdan taptaze gelen oksijenle beraber. Özlemişim bu kokuyu. Çünkü artık Çeşme ve o civarda bu kokulara pek rastlayamıyoruz. Dağ taş dolu olduğu için.
Evet.
Şimdi buraya gelen hava da tam karşısı gösterirsen Kaz Dağları.
Evet.
Kaz Dağları'ndan mütevellit çok güzel bir oksijeni var.
Evet.
Nefis bir hava var. Yani öneriyorum. Gerçekten mis gibi bir hava.
Evet. Evet, burada da tabii Ege olduğu için zeytinlik alanlar çok. Şimdi sol tarafta görüyorsunuz biz yürürken zeytin ağaçları var.
Evet, evet.
Yani zeytin ağaçları her yerden yanından geçerken gülümsüyor. Yüzyılların öyküsünü bize anlatıyor.
Ve tımarlanmış güzel zeytin ağaçları bunlar.
Evet. Hı hı.
Bu arada Bademli Köyü ve çevresi daha hala bakir gözüküyor.
Evet. Umarız öyle kalır.
Yani biz bazen bu tür yerleri tanıtmak iyi midir, kötü müdür?
Evet.
Onu düşünüyoruz. Çünkü genelde bu tür yerleri doğa, sağlık ve insanlık adına biz geziyoruz ama rantiyeciler ve kötü niyetli devamlı başka planlar olanlar için umarım buraları tanıtmış olmuyoruz.
Evet. Evet. Yani bu doğal güzelliğinin, Bademli'nin bu doğal güzelliğinin hiçbir zaman bozulmamasını isteriz.
İnsanlığın en büyük nimetinin ağaçlar, kuşlar ve doğa olduğunu düşünen insanlar olduğumuz için.
Evet. Ve tekrar söylemek isterim. Bizim ağaçlardan öğreneceğimiz çok şey var. Onlar asırların hikayesini hele zeytin ağaçları yapraklarında, gövdelerinde barındırıyor. Ne göçlere şahit oldular, ne savaşlara, ne barışlara, ne düğünlere.
Çok yakında Ancanozlu Çam Ağacı'nın sohbetini de dinleyeceksiniz.
<laughs> Evet, evet. Şiir ve deneme tarzında bir şey yazdık dün gece. Bizim aslında buraya gelme amacımızdan da ben biraz söz etmek istiyorum. Eşimin yaş günüydü Hasan'ın dün, 23 Mayıs ve ben ona hediye olarak Dikili'nin Bademli Köyü'ne getirmek istedim. Mutlu oldu, güzel bir hediye olduğunu söyledi. Hele Mayıs ayında burası daha sakin tabii, yazın herhalde çok kalabalık olur. Böyle hava ne soğuk ne sıcak, tam bir baharın coşkusu var.
Tam karşımızda Midilli.
Evet, tam karşımızda Midilli. Bilmiyorum ne düşünüyorsun? Bu hediye sana neler kazandırdı?
Nice yıllara, nice yıllara sağlık sıhhatle inşallah.
<laughs> Evet.
Dibimizde her zaman gidip geldiğimiz yer aslında Dikili.
Evet.
Ama bazen hani ayağımızın dibine bakmıyoruz ya.
Evet.
Bademli de onlardan birisi.
Evet.
Uzun zamandır düşünüyorduk. Eşim çok güzel bir hediye hazırlamış canım benim. Teşekkür ederim.
Nice yaşlara sağlıkla, mutlulukla birlikte. Bu arada ben Dikili demişken geçmiş yıllarda 9 Eylül Gazetesi'nde çalışırken ilk keşfettim. Gazeteci arkadaşım Tuğçe Yerdelen ile böyle bir iki günlük tatilimiz vardı. Basın dünyasında çalışıyorsanız tatilleriniz azdır bilirsiniz. O iki günü nasıl değerlendirelim dedik ve Dikili'yi keşfettik. Sonra bir daha geldik. Fatma Aras, şair, yazar arkadaşımızı da alıp geldik. Sonra ailemle geldim. Yine tatile. Ailecek de çok sevdik burayı. Şimdi de Hasan'la, eşimle geldik. O zaten çok eskiden Osman Özgüven'in efsane belediye başkanlığı döneminde şenliklere gelirmiş. O da ayrı bir sohbet konusu, bahsedecektir kendisi. Hadi bakalım sahile. Evet. Sevgili İzimizi Kaybetmeyin izleyicileri, şimdi Bademli plajındayız.
Evet, evet.
Böyle tenha olduğuna kanmayın. Mayıs'ın 24'ü bugün. 2023 yılı. Fakat eminim bir 15 gün sonra burası dolar, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Evet. Gerçekten güzel bir plaj. Hadi bakalım bu plajı hep beraber gezelim.
Plaj gayet sıcak. Aslında girilebilir.
Zaten dün denize girenleri gördük biz.
Evet, evet. Bir de suyu elleyelim bakalım. Su bence normal sıcaklığında gayet güzel. Bir de geleneksel
Butik oteller, pansiyonların yanı sıra böyle seçenekler de var. Mesela sahilde bir bungalov evlerin olduğu, henüz açılmamış sanırım, bir tatil köyü, bir kamping alanı var.
bungalov tarzı evler var. Evet, evet. Bir tatil köyü var. Hı hı.
Şimdi birazdan göreceksiniz gittiğimizde bir karavanların park edebildiği, konulabildiği yer de var.
Bu videoların en kötü yanlarından birisi şu.
Hı hı. Hı hı.
Kokuyu seyirciye gösteremiyorsun.
Evet.
Anlatamıyorsun.
Doğru.
Belki ileride bu yöntemi de bulabilirler. Kuş sesleriyle uyanıyorsunuz.
Evet.
Nefis bir hava.
Bu arada senin sevdiğin bir ağaç, çağla badem ağacı zannedersem. Bak. Bak Hasan.
Ama o şey, bu şey deniyor.
Ha?
Değişik bir çağla badem ağacı.
Evet, değişik bir çağla badem.
Değişik yani.
Kokusu da çok güzel buranın.
Aynen.
Odaların adlarını gösterelim mi Hasan? Mesela bizim kaldığımız odanın adı Yasemin'di. Ben çok mutlu oldum çünkü benim yeğenimin ismi Yasemin. Diğer oda adlarına bakalım giderken bu güzel ortamda.
Evet.
Leylak, evet. Nergis, Nilüfer, Ve en son zambak.
Özlemlediğimiz köy ilkokulunu şimdi göstereceğim size.
Evet.
Sabah uykusu tabii gözler. Şu görmüş olduğunuz harika bina. Şimdi de hadi kahvaltıya.
Kahvaltıya gidiyoruz ama kahvaltıya giderken o bahçenin güzelliğini görmenizi isteriz. Limon ağacından çam ağacına.
Başlasam.
Hı.
Ben bu işe başladığımda 17 yaşındaydım.
Ha, gölgeyle oynuyormuş bu.
Liseye gidiyordum.
Allah'ım ya.
Liseden de dil mezunuyum, İngilizce, Almanca olarak.
İyi hadi bakalım motorla. Evet görüşürüz.
Daha sonrasında bu şekilde bir işletme yapmaya karar verdik.
Ben bu arada
Otelimizin bahçesi bizim meyve ağaçlarıyla dolu bir bahçeydi. Yazlık ev olarak kullanıyorduk. O şekilde başladı bizim hikayemiz.
Bu arada bir aile işletmesi.
Evet, aile işletmesi.
Evet ve sizin kaldığınız o taş evde aslında bir yadigar değil mi atalardan?
Evet.
Anneanneden miydi?
Anneanneden anneye.
Anneye.
<laughs>
Onlar da herhalde çok mutlu oluyordur buraya geldiklerinde.
Evet, normalde o evin içi ikiye bölüktü. Daha sonradan biz birleştirdik. İki ayrı evken tek eve dönüştürdük onu.
Evet. Evet. Kaç yıl oldu işletme burada?
2017'den şu an 2023'teyiz. 7.
Evet.
sezonumuz olacak.
Evet. Çok özenli her yer. Biz fark ettik. Bir mimarla çalışmışsınız değil mi?
Evet, mimarda çalıştık.
Aslında işte profesyonel olarak bakmak da böyle oluyor herhalde. Biz hani denize yakın bir ortam olmasına rağmen odaların içi mis gibi kokuyordu ve hiçbir nem izi yoktu. O ilgimizi çekti. Hani biz Avrupa standartları ayarında bir yer olduğunu düşünüyoruz buranın. Yurt dışından gelen turistler de oluyor mu bu bağlamda?
Çokça olmuyor ama evet gelenler oluyor. Özellikle Almanya ve İtalya'dan çokça misafirlerimiz geliyor. Bir de Japonya'dan var.
Evet.
Yan komşularımız <laughs> kendileri.
Çok güzel.
Onun haricinde evet gerçekten çok özenli yapmaya dikkat gösterdik. Yani bunun için de ayrı bir özen gösterdik bizler.
Evet.
Çünkü gelen misafirlerimiz hem kendisini evinde gibi hissetmeli hem de bir tatil yapmalı.
Evet.
Rahatlıkla, konforlu bir tatil yapmalı. Yataklarımızı da özellikle ona göre seçtik.
Evet. Bunun dışında şuna değinmek istiyorum. Şu anda Doğasel'le konuştuğumda da kelebekler uçuşuyor, kuşlar uçuşuyor. Çok doğanın içinde kedilerin mutlu olduğu bir ortam. Bence limon ağacı ve çam ağacı da çok mutlu. Biliyor musun, biz dün şiir yazdık çam ağacına eşimle. Ona yer vereceğiz. Şiir ve deneme tarzında bir şey geldi aklımıza bu videonun montajı sırasında. Çok güzel bir kahvaltınız var. Biraz da ona değinmek istiyorum. Orada tabii bir annenin eli değiyor. Herhalde onun da etkisi var.
Evet, çok teşekkürler. Bunun için ayrıyetten bizim köprünün orada, köye girişteki köprünün yan tarafında bir dönümlük bir bahçemiz var.
Evet. Evet.
İçerisinde portakal, erik ve meyve ağaçlarının olduğu genellikle yer verdiğimiz. Onun haricinde zeytin tarlalarımız var. Siyah zeytinlerimizi ve yeşil zeytinlerimizin çeşitlerini oradan yapıyoruz. Kendimiz üretiyoruz. Aynı şekilde reçellerimizi de kendimiz üretiyoruz ve organik olmasına dikkat ediyoruz ürünlerin. Sadece peynirleri kendimiz yapamıyoruz. Diğer tüm ürünler zeytinyağları dahil de kendimize ait zeytinyağlarını da taş baskı olarak kullanıyoruz.
Evet, ben sabah kahvaltıda ekmeğimi bandım. Gerçekten çok güzeldi. Doyamadım.
Bayağı da güzel ve büyük bir kahvaltı sunuyorsunuz. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkürler.
Şimdi bu aslında turizmle ilgili bir iş tabii. Sen bu işin sırlarını verdin konuşmanın başında ama senin yaşındaki gençlere ve her yaştan insana böyle işlerle ilgilenen kişilere böyle bir özgün yapıya sahip olması için neler önerirsin?
Bunlar acayip adamlar.
Şimdi şöyle, öncelik kendine güvenmekle başlar.
Bunlar çok güzel adamlar.
Bunun yaşla herhangi bir alakası olduğunu düşünmüyorum.
Aynen öyle. Ama hep neredeyse çam ağaçları altında.
Hı hı.
Hocam sonunda bulabilirim.
Şu şekilde örnek verebilirim.
Evet.
Çocuklara baktığımızda, 4-5 yaş arası çocuklara baktığımızda onlar yetişkinlerden daha mantıklı bir şekilde konuşuyorlar.
Suladım mezarını falan.
Yani düşünmeden konuşuyorlar aslında ama verdiği fikirler ve önerdiği şeyler çoğu yetişkinlerle aynı.
Yaratıcılar değil mi?
Evet, çokça yaratıcılar.
Ses çok oluyor mu?
Gençlerin de bu şekilde olmasını öneriyorum ben. Çünkü herkes çalışmalı bence.
Evet.
Başarmanın yolu çalışmaktan geçiyor.
Evet. Çalışmak ve sizin ailece o samimiyetiniz çok önemli.
Çok teşekkürler.
Bu işte temizlik önemli, tertemiz her yer ve iyi niyetle yaklaşmak.
Evet.
Gelenlerle de kurduğunuz o güzel diyalog, herkes bence buraya geldiğinde bir butik otelden öte kendini evinde hissedecektir. Biz her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İnşallah tekrar görüşmek dileğiyle.
Ben Anceloslu çam ağacıyım. Altımda oyunlar oynardı Stavros, Mehmet ve İrini. Uzak uzak yıllardı. Dönüşen yıllar. Gelen giden ve kanaviçeler, dolmalar, biberler ve şen kahkahaların yükseldiği kasabam kah ıssızlaştı, kah ağladı. Ben Anceloslu, Bademlili çam ağacı. Hasret barışa, dostluğa.
Kediler şahidimiz çatılarda. Çatılar aya aşık. Aysa ışığını sevgiden yana gösterir. Ağladığını bulutlar gizler. Bulutlar gider karşı adaya. Orada yaşayanları sever. Zeytin ağaçlarını sever. Onların dibine iner, sular, besler.
Payam benim kardeşim. Ben Ancelos'tu çam ağacı. Kimi badem der, kimi payam. Ama ne zaman çiçek açsa herkes sevinir. Bademler çiçek açsa ve kızlar o çiçekleri başlarına taksa.
Bir düğün alayı geçer önünüzden. Avlularda pilavlar pişer, dolmalar sarılır. Şaraplar ezilen ayakların altından en güzel tatları sunar sevgililere. Kızlar güzeldir, erkekler yakışıklı. Çünkü anne babalar sevgiyle büyütmüştür onları.
Kahrolsun savaş kardeşler, kahrolsun. Hiçbir yerde olmasın. Ne kan, ne kan gölü, ne de o patlayan silahlar. Huzurları bozmasın.
Aklıma anneannemin konuşmalarından kelimeler, iki yakayı birleştiren kelimeler gelir. Yatotyo, aman Allah'ım, mi, yapma, kakamire, kötü kaderli, kalomire, iyi kaderli.